Yardım Masası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün yapmış olduğu kabile toplantısının ardından ulusa seslendi. Bazı açıklamalarda bulundu. Ee, yeni kararlar alındı arkadaşlar. altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı kaldırıldı mı? Şehirler arası seyahat kısıtlamasında son durum ne? yirmi yaş altı sokağa çıkabilecek mi? Kafe ve restoranlar ne zaman açılacak? Bunların cevabını verdim. Sayın Cumhurbaşkanımız birinci madde olarak altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız için sokağa çıkma kısıtlamasının devam ettiğini, hafta sonları on dört sıfır sıfır ila yirmi sıfır sıfır arasında sokağa çıkabileceğini açıkladı. yirmi yaş altı gençlerimizin ise bu kısıtlama on sekiz yaş altına çekildiğini, on sekiz yaş üstünün kısıtlamaya dahil olmadığını belirtti. İkinci madde olarak seyahat kısıtlaması kalkıyor. Şehirler arası seyahat sınırlamasının bir Haziran itibariyle tamamen kaldırılacağını açıkladı. Gelişmeleri takip ederek olumsuz bir durum görmemiz halinde bazı illerimiz için bu kısıtlamayı yeniden getirebiliriz açıklamasında bulundu. Üçüncü olarak kafe ve restoranlar açılıyor. Bazı kurallar çerçevesinde bazı işletmelerin hizmet vermeye başlayacağını duyuran Sayın Cumhurbaşkanımız bir Haziran itibariyle kafe, pastane, kıraathane, çay bahçeleri, yüzme havuzu, kaplıca türü işletmeler belirlenen kurallar dahilinde saat yirmi iki sıfır sıfıra kadar hizmete açık olacağını bildirdi. Fakat eğlence mekanları ile nargile satışı bu kapsamın dışında. Yani, e, eğlence yerleri ve nargile satışı, e, şu anda kısıtlamaları hala devam ediyor. Dördüncü olarak bireysel sporlarda sınırlamalar kalktı. Plajlar, milli parklar ve bahçeler belirlenen kurallar dahilinde bir Haziran itibariyle faaliyete geçebilecek. Müze ve ören yerleri, hayvan satış yerleri de bir Haziran'da açılacak arkadaşlar. Spor tesisleri, içlerindeki tesisler de gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar hizmet verebilecek.
Beşinci olarak sürücü kursları ve benzer kurslarda bir Haziran itibariyle faaliyetine kaldığı yerden devam edeceğini Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Altıncı olarak açık havada konserler başlayacak. Saat yirmi dört sıfır sıfır ile sınırlı olmak üzere başlayacağını açıkladı. E, yedinci olarak kamu person-, personeli bir Haziran itibariyle normal mesaiye başlayacak arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız idari izinde bulunan veya esnek çalışma sistemine dahil olan kamu personeli bir Haziran tarihi itibariyle normal mesaisine kaldığı yerden devam edeceğini bildirdi. Sekizinci olarak kreşler ve gündüz bakım evlerinin de tamamı da buna uygun şekilde bir Haziran'da e, devam edeceğini açıkladı. Tüm bu hususlarla ilgili ayrıntıyı açıklamaları ile ilgili kurumlarımız tarafından kamuoyuyla paylaşılacak arkadaşlar. Aldığımız kararların ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yeni normalleşme düzeninde maske, mesafe, temizlik bu hususlara aman ihmal etmeyelim. Muhakkak mesafeli dolaşalım. Muhakkak maskeyle dolaşalım. Fiziki mesafe ve temizliğe muhakkak dikkat edelim. Bunlar bizim üç vazgeçilmezimizdir diyerek konuşmasına Sayın Cumhurbaşkanımız sonlandırdı arkadaşlar. Evet, bugünkü kabine toplantısında e, bu maddeleri Cumhurbaşkanımız açıklık getirdi. Türkiye'miz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.